Başlıyoruz. Teemo'muzu aldık. Solodayız. Karşımızda Nasus var. Güzel ve zevkli bir maç geçirmeyi bekliyoruz. Planlıyoruz. Artık ne yapıyorsak. Yeni kanalımızdayız. Teemo ile çok rahat taşıyacağımı düşünüyorum. Kalkanımızı da aldık. Ben bunu nasıl rahat rahat ezerim. Onun haricinde şöyle bir bakıyorum. Oynarız her türlü. Mayınları da doğru kullanırsam her türlü baskılarız ve yok ederiz. Zaten Nasus belli bir aşamaya gelene kadar bayağı bir sürünecek bizim karşımızda. Özellikle amatör bir Nasus'a zaten şans vermiyorum abi. Ben tutup faillemediğim sürece, ki faillemeyeceğim. Mesela sen şu yıldırımı abi. Bir kere daha düz vuruş vursaydım iyiydi de sıkıntı yok. O Q'sunu attırmamam gerekiyordu. Önden Q'yu hemen yollayıcısı yollasam iyi olurdu da sıkıntı yok şu anda. Bilerek ittirdim. Kule altında hata yapmasını bekleyeceğim. Şöyle bir Q'yu yesin. Yıldırım yok. Bu minyonları kaçırdı mı? Kaçırdı. Güzel. Şu anda istediğim noktadayım. Bir de özellikle Rammus'un gelmesine dikkat edeceğim. Mesela şu anda üst koridorda. Bana gelecek hali yok. Mis gibi devam edebilirim yani. E'sini attı. Tamam, arada bir minyon alsa bile çoğunlukla alamayacak. Güzel. Gayet güzel. Şu anda iyice baskılıyoruz. Bakalım. Bakalım asıl böyle nerede hata yapacak. Ben onu fazlasıyla merak ediyorum. E'si ile mi alacak? Q'sunu kasabilecek mi? Ben mesela nasıl yerinde olsam A P nasıl yapardım? Açıkça söylemek gerekirse E'yi böyle deli gibi kasardım. Sonrasında yok ederdim. Yani daha önce yapmıştım bunu. Bu kanalı ilk defa görenler olabilir ama şu anda hani oyunun ilk başından beri oynayan biriyim. Neredeyse tüm sezonlarda Grandmaster'a çıktık. Bu sezonda rahat rahat çıkarım diye düşünüyorum. Fazla kasmıyorum açıkçası e, kasmak için. Ama rahatça çıkabileceğimi düşünüyorum. Şöyle vurdum biraz. Onu kaçırmayayım. Bir de yaratığı çıkardım mı şu anda süper olur. Şunu alayım bir. Q'yu attım da erken attım. Sıkıntı yok. Yaratığı da çıkartıp bunu iyice baskılayacağız. Ya bildiğin Nasus'u oyundan soğutacağız ya. Harbiden söylüyorum. Diyecek ki ulan bu Teemo ne? Pişman olacak yani. Karşımda oynadığı için. Bir dakika yakmam. Şöyle iyice bir vurayım. Yıldırımı da çaktım. Gayet güzel. Güzel. beş oldu. Şimdi beş oldu. Üzerime oynama ihtimali var. Rammus'un gelme ihtimali de var. Ama ihtimalleri göze alıp risk almayacaksak hiçbir şey olmaz abi. Şimdi şu kuleye vurabildiğimce vuracağım. Manası var bu arada. Dikkat etmem şart. Sen şu Q'yu ye. Erik yemeye gideceğim bu arada.
Base mi atıyorsun? Tamam, base'ini at. Ben buraya bir tur daha ittiririm. Harika olur bizim için de. Değil mi? Bakın mesela şu anda tüm her şey bizim lehimize abi. Her şey bak, adamın eriğini de yiyeceğim. Şöyle bir yiyelim. Şuna da vuracağım. Mis gibi. yüz elli gold'umu da aldım mı? Bana tam iki bin beş yüz gold lazım değil mi? Şimdi arkada eriğim de olduğu için biraz rahatım açıkçası. Bir de kendime güvenli bir alan oluşturacağım şimdi. Şuraya da atayım mesela. Sadece şu anda safe duruyor. Buraya artık hızlıca alıp Liandry'nin eziyetini alsam mı diye düşünmüyor değilim. Ama yaratığı çıkartayım. Her ne kadar manam az olsa bile şu anda oynamaya devam etmek istiyorum. Derken Rammus geldi. Güzel abi. Yaratık zaten orayı alıyor. Ben bir base atayım ya, değil mi? Şu anda bence yapacağım en mantıklı şey bu olabilir. Liandry'nin eziyetini çekiyorum. Şimdi mana çizmesini alacağım. Hatta şu dört yüze şunu da alayım. O bekleme süresi çizmesi mi almıştı? Aynen öyle, tamam. Şu anda gördüğünüz gibi gold farkı çok büyük. Olur da Rammus böyle çok beklemediğim anda gelirse belki sıkıntı olur. Ama bu şekilde oynamaya devam edeceğim. Ne yapıyor bu? Git geri çık abi. O kadar kolay değil yani. Her minyonu alamazsın. Tamam, güzel. Şimdi bu tahminimce base atacak. Aa, atmıyor. Tamam. Daha iyi bizim için. Sıkıntı yok abi. Vurkaç mı yapacak sürekli? Aldığı itemlere göre bir diziliş yapmak zorundayım bu arada. Şuna yıldırımı çakayım. İyice bir geri çıksın. Şu anda bildiğin adamı acayip tilt ediyoruz. E'sini atacak mı? Hadi be, Q'yu kaçırdık. Sıkıntı yok. Bir dakika, kule bana vuruyor. Gördünüz mü? Canına bak. Eriği olmasaydı daha da yok ederdim onu. Şimdi şuna bir vurayım. Şuraya bir mayın. Hızlıca bu elemana yardıma geleceğim. Canı çok az çünkü. Şimdi sen bunu alırsın zaten. Ben şuradan nasıl döneyim? Yaratığı da çıkartıp hızlıca bu kuleye oynayacağım. Şu anda bence gayet güzel bir şekilde baskılıyoruz. Ejderi kaybetmemiz kötü biraz. Lan çık hadi be. Çıkarttım diye düşünmüştüm de neyse. Tamam. Şimdi bir kendime önleme alayım. Mayınları güzel atayım.
Şimdi Rammus bana doğru gelecek gibi sanki ama. Şu tarafa da bir mayın atayım. Sarı totemle görüş çekelim. Oradan Rammus gelirse her şey mayınıma oturacak, yavaşlayacak. Şu yıldırımı çakacağım. Gayet güzel. Gördüğünüz gibi tertemiz ilerliyoruz. Kendimi de güvenli bir alan oluşturdum. Zaten Teemo'nun bence mayınlarının en önemli noktası ne? Kendine güvenli alan oluşturmak. Rammus gelse ne olacak mesela şu anda? Güzel. Öldü o. Ultiyi neden basmadı anlamadım bu arada. Vladimir bana geliyor farkındayım derken bu da geldi. Kanka görüşürüz, kendine iyi bak. O kadar kolay değil yani. Bu Teemo var ya. Kolay kolay kesilmez. Gördüğünüz gibi oyunda en çok kasanlardan biriyim. Miss Fortune kasmış da biraz fazla kill vermiş eleman, bizim takımdaki elemanlarına, o yüzden. Şimdi Rabadon'un şapkasını alıp maksimum hasara ulaşacağım. Rakipteki itemlere göre de Morello falan alabilirim bu arada. Daha hızlı eritebilmek için. Ben sanırım oyun başından beri hiçbir şekilde kalkanımı kullanamadım. Kullanmama gerek kalmadı daha doğrusu. Ben gerek olur diye düşünüyordum. Sıkıntı yok ama yine de. Bizimkiler biraz sağlam fit diyor. Gerçekten kötü oynuyorlar. Tamam, kötü bir E'ydi. Yaratığı bile vurmadı o E. Şuraya bir mayın atıyorum. Şuraya da bir mayın atıyorum. Ben bu kuleyi açacağım şu anda. Güzel. Ben şu yıldırımı diye. Vur abi kuleye. Lan kulenin canı sekiz mi harbiden? Şu mayınlar patlamasın. Güzel. Gayet güzel hem de. Sen şu hasarı ye. Bu kule açılacak bu arada her türlü. Ama bunu kesmeye oynayabilir miyim? Aklımdaki tek soru işareti bu. Gel bakayım. Öldü o. Ölmedi mi cidden? Of, mis gibi oturdu, mis gibi oturdu. Gayet güzel. Rammus gitti oraya. Kesti mi? Hadi be. Jungle diff'e veriyoruz diyor. Ne olduğu hakkında fazla fikrim yok da gerekirse oyunu uzatacak ya uzatacağız. Yaptığımız e, yapacak başka bir şey yok yani, tutup ağlamayacağız. yüz gold daha olsa süper olurdu. Rabadon'u alıp öyle gitmek isterdim de ben burayı o zaman hızlıca ittireyim. Bir iki mayın çalışması yapayım çünkü şey olmasını istemiyorum. Bu kulenin açılmasını istemiyorum. Takımla da oynamaya başlayacağım bu arada. O yüzden biraz şey, onun önünü yapacağım. Şimdi şunu bir atayım.
Tamam. O ikisine vurdum. İkisi de yakma ile gelir bana. Aynen öyle geldi bak. Çok önde kalırsam bu eleman beni zora düşürebilir. Kalkanımın da olmadığını biliyor. Bir de bunun ultisi hızlı dönecek. O yüzden hızlı bir base atıyorum. Ya base atmayacağım ya. Buraya bunu salmak istemiyorum. Otur bakayım mayınıma. Abi adamdaki yavaşlatma çok sıkıntı. Aşırı yavaşlattı yani. Base'imi atıyorum abi. Bak Rabadon'umu aldım. Şimdi rakibe bakıyorum. Rammus var. Çivili zırh. Merkür'ün adımları almış. Tamam. Şunu bir yapıştırayım. beş yüze bunu alayım. Zhonya alırım. Ebedi küre alırım. Nashor'un dişini alsam. Tamam. Nasus o kuleyi açacak sanırım ama yapacak bir şeyim yok orada. O Miss Fortune'u yakalamaya çalışacağım. Kanka görüşürüz. Kendine iyi bak. Tamam. Bunu hızlıca çıkartırız diye düşünüyordum da. Harikasın oğlum. Güzel ve zamanda bir ulti. Tamam. İlk hasarı yememeye çalışmıştım. İyi oldu açıkçası. Lux'ı da çıkardık gördüğünüz gibi. Nasus şu anda deli gibi kule oynuyor. Ben hızlıca ejderi aldırtmaya oynayacağım. Şu anda bence yapılabilecek en mantıklı şey bu abi. Ejder almamız şart. Tamam, base'imi atıyorum. Ee, kim var orada? Draven var. Nasus onu kesti. Draven sıkıntılı. Küfür etmesinden anlaşılmalıydı zaten. Tamam, bunu yakaladık abi. Buradan çıkması neredeyse imkansız. Kendine iyi bak. O kadar kolay değil abi bizi kesmek. Ben şu anda bildiğin e, rahat rahat oynayabiliyorum. Tabi bu rahatlık belli bir yerde gidebilir. Teemo'nun en sevmediğim yönü uzun vadede böyle iş yapma özelliğinin azalması. Şu anda mesela en büyük avantajım ne? Gold farkım. on bin yüz kastım. Rakipten de çok daha fazla kastım. Mis gibi devam edebiliyorum yani o konuda. Şuradan dolaşacağım. M F'yi kesmeye oynayacağım. Gelir mi buraya biri? Tamam. Oo, tekte yediğim hasara bak. Bu kadar fazla hasar yiyebileceğimi düşünmüyordum bu arada. Şuraya bir mayın atayım. Şu bölgeye bir mayın atıp şuradaki görüşü kıracağım. Şunu bir kıralım. yetmiş sekiz gold lazım. Aslında mid'i açsak süper bir şey yapmış oluruz. Canımız da fullken bence mid'i açmayı oynayabilirim ya.
Bu beni birebir de keser mi? Öldü o. Kendine iyi bak. Tahmin ettiğim gibi oynadı. Bariz hata yaptı yani. Bir de şey, kalkanlı bir Teemo'ya bu kadar şey oynayamazsın. Bir de kasmış bir Teemo yani sonuçta karşındaki. Çizme Zhonya'mı alacağım. Hızlıca Nasus'a yetişmeye çalışacağım. Güzel. Pantheon kesti en azından onu. Pantheon full zırh delme çıkıyor. Mantıklı mı? Yani. M F falan aslında var ya, girseydik süper olurdu da. Eksiyiz. Çok eksiyiz. Girelim mi? Girerlerse girerim bu arada. Nasus Masus yok. Ama bizden de iki kişi eksik. Sıkıntı o. Gayet güzel. Şuraya bir mayın atayım. Şurada biraz birinin gelmesini beklesem bence fena olmayabilir. Kır kanka onu. Ben arkadan Lux kesmeyi oynayabilirim bence. Görüşürüz. Bariz bir hata yaptı. Soraka var ya, çok güzel can basıyor. Harbiden işimize yarıyor. Şurada biri var. Pantheon gelirse oynayacağız. Bakalım gelecek. Hayır, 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 hayır. Bir dakika abi. Görüşürüz. Güzel. Tamam, bunu kestik. dörtte dört attık da canım sıfır, canım sıfır. Sıfır canım. Base atmam lazım. Soraka Teemo adamsın diyor. Eyvallah. Şimdi Nashor'un dişi alınabilir. Normalde daha erken de alabilirdim de maksimum hasara odaklandığım için biraz daha bekletmek istedim. O ikisi gelir bana sanırım. Gelemedi. Aklın sonu almış Rammus. Ben buradaki görüşü alayım. Bu ejderi de almak istiyorum çünkü. Bir dakika abi. Rahatsız etme modu açık mı? Umarım telefon telefon çalmaz. Çok gıcığıma gidiyor oyundayken çalması çünkü. Bir dakika, saat kaç? on yedi elli altı, tamam.
Şimdi şuraya da bir totem atayım. Şuraya da bir totem attım. Şu bölgeye de bir totem attım. Çok güzel totemlediğimi düşünüyorum. Bir tek üst tarafta totem yok. O da yetmediği için ama o taraftan oynamayacaklarına emin gibiyim. Aynen öyle bak. Şu anda e, Baron'un orada bir şeyler olacak gibi. Şuna önden bir hasar vereyim. Gördüğünüz gibi bak o ölecek büyük ihtimalle. Can da çekemeyeceği için. Ölmedi mi? Bir şeyden can mı çekti o? Nasıl ölmedi? Harbiden anlamadım ya. Bak ya canı sıfır ya da şey böyle milimle kurtardı o adam. Şunu bir kırayım. Buraya mayın çalışması sürekli yapacağız abi. Başka şansımız yok. Buna da oturacaklar mı? Hızlıca item alıp geleceğim ben. Ya bir de sıçramın dönmesini istiyorum şu anda. Bak öl öldüğümüz halde asist geliyor bize. Bu kadar güzel bir kahraman ya. Seviyorum bu Teemo'yu. Şu aradan M F'yi çıkarsam bu arada çok rahat baron yapabiliriz. Net girmeliydik ve girdik. Tamam. Şunu da keselim. Kalkanımı saklıyorum. Lux nerede? Tamam. Bunu da kestik. Hadi bakayım. Oyunu bitirebiliriz. Nasus yaşıyor. Tutar büyük ihtimalle de. Sıkıntı yok abi. Ruh gömleği almışlar. Ee, ufak bir fikir e, item değişikliğine gidebilirim bu arada. Arkaya atıyorum çünkü üzerimize gelirlerse geri doğru kaçacağız sonuçta. Rahat rahat kaçalım abi. Şurayı da hızlıca kırıyorum. Şuraya bir mayın daha attım. Geri doğru kaçarken midi açtıktan sonra rahat rahat çıkalım. Sonra kadar ben de çıkarız. Tamam, bunu keselim derken tamam. Bir dakika abi. Neyden hasar yedim ben? Ha, M F'nin Q'sundan mı yedim? Tamam, normal. Bir base atmak istiyorum bu arada. Böyle agresif yapınca çoğunlukla belli bir yerde satılabilir noktaya geliyor çünkü. Şimdi Morello'numu alıyorum. Niye? Ağır yarı olarak Morellon şart. Takım ne yapıyor şu anda ben anlamadım ama. Tek tek öldüler mi harbiden? Büyük hata. Gerçekten büyük hata. Ne yapayım ben burada?
Kanka görüşürüz, kendine iyi bak. Çık geri doğru. Çaldırırız. Bak Rammus'u çıkarttık. Şu anda rakip de alamayacak. Biz de alamayacağız. Ya Pantheon yok şimdi. Şansa bala M F bir e, ulti tuttursa yok eder. O yüzden risk almaya gerek yok bence şu anda. Lux'ı çıkartmaya gitmek istiyorum aslında. Tamam. Bunu kestik. Ciddi misin ya? Ben var ya ölmem diye düşünüyordum da ani hasar beni yok etti. Kimin ani hasarı o? Vladimir'in mi? Aynen öyle. Şu hiçlik uğursuzluğu dediğin şey, itemin herhalde şu pasifi. Ama sıkıntı yok. Ben bilinmezlik küresini de aldım. Şu anda ağır yara olarak harika durumdayım. Draven M F'yi kesti bu arada. Aynen öyle. Sadece Rammus yaşıyor. Kademe giremeyiz ama yine de rahat rahat. Bak Rammus biraz biliyorsa onu yok eder. Benim Rammus videom eski kanalda var mesela. Harbiden yok ediyordum. Bunun da yok etmesi lazım abi. Aynen öyle. Şimdi hızlıca ne yapacağız abi? Mesaj geliyor, bir şeyler oluyor. Acil bakmam lazım da video kesince ben tam olarak şey yapmayı bilmiyorum. O yüzden bakamayacağım. Şimdi hızlıca kademe doğru yetişeceğiz. Pink toteme geçeceğim. Ee, görüşlerimi alayım. Kadimden sonra artık bitirelim. Belli ki telefon çalıyor sürekli. Sıkıntı olmasın. Güzel. Şimdi çal, ben Lux'ını unutmuştum. O yüzden rahat hareket ettim. Orada zannediyordum. Baron'u da alıp aslında bitirebiliriz. Şuradaki görüşü kullandılar mı acaba? Ona göre buraya totem dizecektim de. Tamam, bu gelir bana. Şimdi bakın mesela mid'de gideceğim. Aradan birini çekip kaçacağım. Kim bakalım o şanslı yiğit. Nasus değil. Güzel. Tamam. Tamam, bunu kestim. Kalkanıma bastım. Şimdi Zhonya'mı basacağım.
Görüşürüz kanka. Kendine iyi bak. Oyun biter. üçte üç attık ve oyunu bitirdik. Mis gibi. Arkadaşlar bu arada yeni kanalımızda videolar gelmeye devam edecek. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Bunu toplam belki bin tane videom var şu Wild Rift ile ilgili. Toplasanız elli altmış kere bile söylememişimdir. Ama gerçekten algoritmaya girmek için bu önemli. Yeni bir kanal olduğu için de önermesi için bunu yaparsanız mutlu oluruz. Elmas üçü çıkmış bulunuyoruz. Dediğim gibi bu sezonda da Grandmaster'ı kasacağım. M V P'yi de aldık. on bir iki on iki ile hasarımıza falan da bir bakalım. elli beş bin hasar, sekiz bin üç yüz tanklama. Gördüğünüz gibi oyunda en çok kasan da en çok hasar veren, en çok kasan gerçi Pantheon'muş. O da bu arada fena değil. Her ne kadar takımdaki Hadece laf etse de on altı dört sekiz ağzım sanacabilecek bir rakam değil. Gayet güzel ve zevkli bir maçtı. Herkese iyi seyirler.